Sevgili seyirciler, bendeniz Savaş Kalafat, Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün bir hanımefendi konuğum var. 23 yıllık bir İK geçmişi var. Hala da işin içinde ve bir kitap yazmış, yazar. Ama onun ötesinde başka özellikleri de var. Kıdemli yönetim danışmanı ve BSP Grup'ta iş ortağı ve kadın girişimci olarak ya da kadın donanımlı bir kimlik olarak Türk toplumunda, Türk ekonomisinde hizmet veriyor. Katkıda bulunuyor ve bunu yıllardır yapıyor ve yıllardır devam edecek. Yıllarca da devam edeceğine inanıyorum. Çünkü programdan önce biraz konuştuk. O konuşma sırasında da kendi kimliğiyle ilgili ya da hırslarıyla ilgili, idealleriyle ilgili bir takım bilgiler verdi. Yani vücut lisanı diye bir şey var. Gazeteciler bunu çok iyi bilirler. Vücut lisanından ben diyorum ki işte tuttuğunu kopartan bir kadın. Hoş geldiniz Şeyda Hanım.
Hoş bulduk Savaş Bey. Değerli görüşleriniz için ben çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Şeyda Hancıoğlu bir kitap yazmış sevgili seyirciler. Küllerinden Doğan Işık. Bakın şu kitap. Ve Alp Murat Baştuğ'la beraber yazmış. Mobbingin gölgelerinden başarıya uzanan umut dolu bir yolculuk. Şimdi Cemal Süreyya'yı biliyorsunuz. Onun bir şiiri var. Diyor ki kadınlar sessiz gider diyor. Eğer bir kadın sessizleşmişse biliniz ki o kadın artık orada yoktur diyor. Fiziken vardır elbet ama kadın artık orada değildir. Başka bir yerdedir. Şimdi kadın erkek ilişkilerine yönelik bu şiirin izlerini ben Küllerinden Doğan Işığın arkadaki sözlerinde de buldum. Her sessizlik bir çığlık saklar diyor. Her çığlık bir iz bırakır diyor. Ve her iz yeniden doğuşun hikayesini anlatır. Yani aslına bakarsanız mobbingin ne olduğunu ya da ne olmadığını, insan ruhunda ya da insan hayatında nelere etkilediğini bunu anlatıyor. Kitabın tamamını okumadım. Adıma yazıldı. Okuyacağım ve madde madde yazıldı. Herhalde bu 23 yılın birikimi, doğru mudur? Peki.
Doğrudur, doğrudur Savaş Beyciğim.
Şeyda Hanım, söz sizde. Bize bir kendinizi tanıtın.
Tabii ki.
Ben biraz tanıtmaya çalıştım ama öte yandan tabii sizin tanıttıklarınız da önemli.
Estağfurullah. Aslında siz çok güzel ifade ettiniz. Sizin gibi değerli bir üstadla şu anda burada olmaktan onur duyuyorum.
Rica ederim, rica ederim.
Öncelikle bunu söylemek isterim. Şeyda Hancıoğlu ben, 23 yıllık insan kaynakları sektöründe bir geçmişim söz konusu. Çok farklı sektörlerde görev aldım. Öncelikli olarak finans sektöründe gözümü açtım diyebilirim. Akabinde inşaat, perakende ve ilaç sektörleri olmak üzere çeşitli sektörlerde çalışmalarda bulundum. Daha sonrasında kendi kanatlarımla uçmak istedim ve kıymetli üstadım yine Mustafa Yeşilli ile yollarımız kesişti. BSP Grubun kurucusudur. BSP Grup 1994 yılında kuruldu. 3 şirketiz aslında.
BSP Grup'un çatısı altında Boğaziçi Eğitim Danışmanlık, aklınıza gelebilecek envai çeşitte eğitimleri gerçekleştiren bir kuruluş. Bunun haricinde VES Organizasyon dediğimiz bir organizasyon şirketimiz var ki bu firmamızda <clears throat> tüm zirveleri gerçekleştiriyor, büyük montanlı, insan kaynaklarından satın almasına, kurumsal iletişimine varıncaya kadar. Ve son olarak tabii tabii doğrudur.
Sizin mentörlüğünüz de var değil mi? Doğru mu?
Bir de üçüncü şirketimiz TNY Modern isimli pandemiyle birlikte kurduğumuz bir şirketimiz. Yapay zeka çözümleri alanında mentörlük ve danışmanlık hizmetleri gerçekleştiriyoruz. İfade ettiğiniz gibi sizin de ben bu şirket bünyesinde hem iş ortağıyım, birçok şapkaya sahibim. Hem eğitmenim hem de mentörüm. Ayrıca iş geliştirme yapıyorum.
Nasıl hallediyorsunuz bu kadar işi bir arada?
<laughs> Şöyle söyleyeyim, açıkçası çok fazla uyumuyorum. Uyumayı da tercih etmiyorum.
Peki şunu soracağım.
<laughs>
Şahsi bir soru belki.
Tabii buyurun lütfen.
İşkolik misiniz?
Evet, işkoliyim ama şu da bir gerçek. İş ve yaşam dengesini, özel yaşam dengesini dengede tutmaya çalışıyorum. Sabahları kürek çekiyorum, yürüyüş yapıyorum, ebru sanatıyla ilgileniyorum. Bunun gibi aslında sosyal faaliyetlerim de var.
Yani tabii diyorsunuz ki ben ruhumu da besliyorum diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Muhakkak.
Peki şimdi biraz önce programda da söyledim ben, dedim ki yani biz vücut diline çok inanırız gazeteciler olarak. Ve hemen hemen o bizim için şeydir, bir Z raporu gibi filandır. Şimdi ben sizin vücut dilinizden şunu anlıyorum. Bir, hırslıyım diyorsunuz. İki, ideallerim var diyorsunuz. Üç, tuttuğumu kopartırım diyorsunuz. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Mesela böyle bu işleri yaparken, mücadele ederken, özellikle mesela erkek egemen toplumda bir kadın olarak mücadele ederken nasıl hissediyorsunuz? Hangi engeller çıkıyor karşınıza? Onları nasıl bertaraf ediyorsunuz?
Açıkçası birçok psikolojik tacize maruz kalabiliyoruz. Onun haricinde dediğiniz gibi, ifade ettiğiniz gibi erkek egemen, ataerkil bir toplumda yaşıyoruz. Ancak ben Kuzey Makedonya vatandaşıyım. Tito torunuyum, Atatürk torunuyum diyorum. Bu bağlamda da değerlendirdiğimizde rahmetli babam nur içinde yatsın, ışıkla yatsın inşallah. Bizi erkek gibi yetiştirdi diyebilirim. Tabii kadın erkek ayrımına girmeden.
Elbette. Orada cinsiyetçi yaklaşmamak lazım.
Başımızı, evet, evet, kesinlikle. Futbol maçına da giderdik. Onun haricinde yemek yapmayı da öğrenirdik. Bilardo, yani rahmetli Nalbur'du. Boya sopalarını alıp bize bilardo oynamasını bile öğretirdi, öyle söyleyeyim size. Bu güç oradan geliyor diyorum ben. Dediğim gibi Atatürk torunuyum, Tito torunuyum. Herhalde köklerimden geliyor. Benim aslında rahmetli dedelerimin dedeleri, bunu araştırdık çünkü. Konya Karamanoğulları'na Osmanlı döneminde eğitmen olarak gönderilmişler. Herhalde eğitmenlik kimliğimde DNA'larımda var, öyle söyleyebilirim.
Öyle. Evet, o geçmiş olabilir. Doğru. Şimdi bu yazdığınız kitap yaklaşık 23 yılın birikimlerini barındırıyor.
<laughs> Doğrudur.
Mesela bu kitap başlangıç mı? Daha sonraları gelecek mi?
Tabii ki bu ilk kitabı.
Göz bebeğim, nurum, öyle söyleyeyim. Bebeğim diyebilirim. Cenin halinde daha yeni satışa çıktı. Yavaş yavaş yürüyecek, emekleyecek ve büyüyecek inşallah değerli okurlarımızın sayesinde. Benim amacım bu kitapta şunu aktarmak isterim. Satıştan ziyade Savaş Bey, İş Kanunu'nda ve Ceza Kanunu'nda mobbingle ilgili net bir madde yok, boşlukta.
Eskiden de yoktu ama şimdi biraz şekillenmeye başladı.
Evet. Şekillenmeye başladı, Yargıtay kararları gibi.
Evet, doğru.
Yasaya girmesini istiyorum çünkü kitabımız külliyeye ve bakanlıklara da gidecek ve mecliste tartışılmasını istiyorum. En ana hedefim bu aslında.
Peki gerçekten Türkiye'deki mobbingin oranı fazla mı? Batı'ya göre, Doğu'yu kastetmiyorum. Batı'ya göre hangi durumdayız biz?
Evet, çok daha fazla baktığımızda, belki kültürel açıdan değerlendirdiğimizde şöyle söyleyeyim, biz diyoruz ki kadın erkek ayrımı yapmıyoruz ama ben 23 yıllık iş hayatımda şunu ifade etmek isterim ki hem cinslerimden çok daha fazla mobbing gördüm diyebilirim. Bu çok enteresan bir durum ama bu ilk kitabım ama az önce sorduğunuz üzere devam etmek istiyorum. İkincisi gelecek ama ikinci kitabımızda genel bir tacizden bahsediyor olacağım. Burada kadın erkek ayrımı olmaksızın genele hitap edecek. Bir üçüncü kitabım var, onu da tamamlamak üzereyim. <laughs> O da tamamıyla denemeler üzerine olacak.
Peki şunu öğrenmek istiyorum. Şimdi iş dünyasında hani derler ki işte eti senin kemiği benim. Gerçi okullara teslim edilirken hocaya söyler bunu veliler. İş dünyasında da girdiğiniz zaman tam bir teslimiyet söz konusu oluyor.
Evet.
İnsanlara görev alanının dışında bazı işler veriliyor.
Verin. Doğru.
Ve bunu yapmaları konusunda zorlanıyor. Eğer kişi bu benim görev alanıma girmiyor, yapmayacağım dediği zaman da mobbing başlıyor. Yani orada o işi, o işten o kişiyi atabilmek için sebepler üretiliyor. Bu
Kesinlikle.
memuriyetlerde de var, normal özel sektörde de var. Şimdi burada çalışanın hakkı nedir? Çalışanlar bu mobbing konusunda ne tür bir bilinçlenmeye sahip olmaları lazım? Hangi kanunları okumaları lazım? Ne yapma, hangi yolları önerirsiniz onlara?
Ben kitabımı okumalarını tavsiye ediyorum.
Kitabı zaten diyoruz.
Evet, evet.
Kitap okuyacaklar. Çünkü kitapta her şey yazıyor.
Çünkü mobbing üzerine Türkiye'de yazılmış çok fazla kitap yok.
Evet.
Vova Yayın Evi sahibi Süleyman Bey ile görüştüğümüzde de yaklaşık 35 tane kitap olduğunu bahsetmişti bana. Bu bağlamda da şunu aktarayım. Bu kitaplardan en çok okunanı da hukuk alanında mobbing üzerine yazılmış bir kitaptı. Ben kitabımda açıkçası Genel bir mobbingten bahsettim, genele hitap ettim diyebilirim. Hem romanvari bir üslup var ama hem de akademik yanı da var. Akademik anlamda yan kitap olarak okutulmasını, değerlendirilmesini de istiyorum. Burada çalışan rehberi, yönetici rehberi, sessiz tanıklar dediğimiz onlara da aslında bunlara tanık olan ama sessizliği tercih eden sessiz tanıklara da sesleniyorum. Bu şekilde.
Ama orada endişeler var. Mesela şimdi mobbinge uğrayan birisi iş kanununa göre hakları var mıdır bilmiyorum. Muhtemelen olabilir. Ama diyorsunuz hukuka bile daha yeni yeni bu hakim kararıyla ya da hakimin takdir yetkisiyle verilecek cezalar oluşuyor.
Evet. Doğrudur.
Değil mi? Öyle değil mi? Şimdi burada mesela diyorsunuz ki her sessizlik bir çığlık saklar. Evet. Herkes işinden memnun olmayabilir. Değişik çığlıklar iş dünyasında atabilir, yüksek sesle atabilir.
Hı hı.
Ama bu dayanılmaz hale gelirse o zaman da karşı taraf şöyle bir beklenti içine girip bir an önce gitsin ben de kurtulayım. Oysa ki o kurtuluş belki de onun fazlanı istediği ya da beklediği hizmetleri kapsamadığı içindir.
Hı hı.
Şimdi burada çalışan diyor ki ben bana verilen görevi yerine getiriyorum.
Hı hı.
Daha fazlasını yapmak zorunda değilim. Fazla mesaiye kalmak zorunda değilim.
Hı hı. Doğrudur.
Çünkü benim de bir yaşantım var.
4857'ye göre bölüyorum. Evet, doğrudur.
Sosyal yaşantım var. Benim de ruhsal yaşantım var. Yani sürekli mesela patronundan ya da müdüründen kötü muamele demeyeyim. En azından kötü bir surat gördüğü zaman o da mobbinge girer. Doğru mu?
Doğrudur, doğrudur, doğrudur. Çok katılıyorum.
Bu insanları işinden ya da yaptığı işten uzaklaştırma, performansını aşağı çekme, bu ne vesileyle başarısız olmaya doğru bir gidişatı hazırlayabilir. Burada bir kere mobbinge karşı nasıl bir direnç göstermeliyiz? Kendimizi nasıl hazırlamalıyız? Bu işin üstesinden nasıl gelebiliriz?
Hı hı.
Onları anlatın lütfen.
Öncelikli olarak kendimize inanmamız gerekiyor. Bir, bu olmazsa olmazımız. Gazali'nin bir lafı vardır, çok severim.
İmam Gazali.
Evet, İmam Gazali'nin. Cevizin özüne inemeyen hepsini kabuk zanneder der. Birincisi, insanlarımızın, çalışanlarımızın, yöneticilerimizin baktığımızda kendilerini bilmeleri gerekiyor. Mevlana'ya sormuşlar, bu kadar okur gezersin, peki ne edersin? Haddimi bilirim demiş.
Evet.
O yüzden haddimizi bileceğiz. Yönetici olsak da, çalışan olsak da. Bu olmazsa olmazımız.
Yani sınırlarımız belli olacak.
Belli olacak.
Bunun haricinde muhakkak hukuka baktığımızda, hukuksal çerçevede değerlendirdiğimizde Savaş Bey, olmazsa olmazımız yine tanıklar, kanıtlar.
Peki prensipli olmak bunun neresinde ya da prensipsiz olmak? Şimdi mesela siz gelip benden bir şey istiyorsunuz. Benim lügatımda hayır yok. Hep evet var. Ama onun bir katlanma ölçüsü var. Doğru mu?
Doğrudur.
Ben bunu katlanabildiğim yere kadar katlanırım, sonra da yapmıyorum kardeşim. Ya da katılmıyorum.
İşte burada çok doğru bir noktaya değindiniz. Hayır diyebilmeyi de öğrenmemiz gerekiyor. Toplum olarak, çalışan olarak, birey olarak. Bu sadece iş yaşantısında değil, özel ilişkilerimizde de böyle olmalı.
Şimdi mesela bizim rejimizde oturan bir arkadaşımız var. Her iş üstüne yıkıyorum ben. Diyorum şunu da yap, bunu da yap. Şimdi bir süre sonra onun refleksinden şunu anlıyorum ben. Diyor ki abi yeter artık diyor. Ben de frene basıyorum. Ama sonra ertesi gün yine başlıyorum. Tamam. Şimdi bazen iş o kadar çok oluyor ki ve mecburen siz kendi üzerinize düşeni yapıyorsunuz. Yakın çalışma arkadaşınıza da bir şeyler daha yüklüyorsunuz. Bu denge içinde işin fazlalığı çalışanların sayısına vurulduğu zaman belki iki katına çıkıyor ya da biraz daha üstüne çıkıyor.
Hı hı.
Şimdi o zaman şöyle bir mantık var. Patronaja karşı ya da yaptığınız işin yetişmesine ya da sağlıklı bir şekilde yürümesine bağlı kaygılar var. O kaygıların yerine getirilmesi için bu işi birinin yapması lazım.
Doğru.
O biri ben olabilirim, arkadaşım olabilir ya da komple kümülatif olarak hepimiz olabiliriz.
Tabii bir ekip çalışması.
Ekip çalışması. Orada mesela mobbing hangi tarafta? Mobbing var mı yok mu mesela öyle bir şeyde, zorunlulukta, dayatmada
Tabii ki var.
var.
Var. Orada şöyle söyleyeyim. Birincisi etkin planlama yapmamız gerekiyor. Zamanı etkin kullanmamız gerekiyor. Ancak bir baskı yapıyorsunuz Savaş Bey.
Ama bir dakika, şimdi iki kişisiniz ve işiniz 2, 3, 4 kişilik bir iş.
Evet. Şöyle belki çözüm odaklı düşünmemiz gerekiyor.
Evet.
Üniversitelerden örneğin somut bir örnek vereyim. Gönüllü stajyerler alıp ekibimizi birazcık daha genişletme fırsatımız olabilir gibi.
Onları zaten yapıyoruz biz. Ben sadece burada bir deneysel bir tablo çizdim. Dedim ki iş iki kişilik değil, dört kişilik bir iş. Ama iki kişisiniz. Şirketin durumu belki o dört kişiye müsaade etmiyor. İki kişiye ancak yetebiliyor. Çünkü ekonomik şartları da biliyoruz.
Doğru.
İnsanlar işten çıkartılıyor ve firmalar mesela şimdi asgari ücret tartışmaları başlayacak.
Aralık ayında netleşecek. Gerçi şimdiden netleşti de ama tartışmaları başlayacak. Olsun mu olmasın mı, şöyle olsun böyle olmasın, Sayın Cumhurbaşkanımız bize şöyle ekleme yapar mı filan diye. Emekli ücretleri vesaire bir sürü şey var. Ekonomik parametreler var karşımızda. Bu durumda <clears throat> eğer o gerekli personeli sağlayamadığınız zaman o işte kurtarmak zorundasınız. Çünkü orada ekmek yediğiniz bir tekne olarak düşünün onu.
Evet, evet.
Orada mesela ne yapmak lazım? Yöneticiye ne düşüyor? Çalışana ne düşüyor?
<laughs> Çok güzel bir soru, çok değerli, sağ olun. Çalışanın elinden geldiğince yüksek performans sergilemesi gerekiyor elbette ki. Ama diğer açıdan yöneticinin dediğim gibi aslında direkt bir mobbingi yok orada. Direkt aslında isteyerek yaptığı bir mobbing yok. Bunu tam mobbing anlamıyla ifade edemeyiz.
Çünkü yani yönetici ile çalışan arasındaki ilişki, duygusal anlamdaki ilişki, abi kardeş, yani birbirini seven iki grup. Ama iş onları belki de karşı karşıya getiriyor.
Evet, evet. Getiriyor, doğru, doğru.
Oradan mobbingden bahsedemeyiz, doğru mu?
Hayır, direkt bir mobbing yok aslında.
Peki, şeyde kalmıştık. Yani insanlar mobbinge karşı bir dediğiniz bilinçlenmeleri lazım.
Tabii bilinçlendirme eğitimlerinin olması gerekiyor. Dediğim gibi devletimizin bu konuda yasaları değiştirmesi gerekiyor. Belki 4857 İş Kanunu ya da Ceza Kanunu'nuza çeşitli maddelerin eklenmesi gerekiyor, revize edilmesi gerekiyor. Mecliste bunun tartışılıyor olması gerekiyor. Bunun haricinde iş yerlerinde çalışan rehberleri prosedürlerin oluşturulması gerekiyor gibi gibi.
Peki, bu konuda mesela rehberlik hizmeti alan çalışanlar var mı ya da firmalar var mı? Ya da firmalar size mesela bu konuda gelin bizim çalışanlarımıza bilinçlendirin diyebiliyorlar mı? Derler mi?
Diyebilirler ancak siz 23 yıllık iş yaşantınızda bunun işte baktığımızda son yıllarını değerlendirecek olursanız yönetim danışmanı olarak görev yaptığınız firmalarda böyle bir talep geldi derseniz hayır, çok net bir biçimde söyleyeceğim. Ancak böyle bir talep gelirse seve seve karşılarız. Bunu daha çok çok uluslu şirketlerde görüyoruz. Türk firmalarında ne yazık ki çok fazla göremiyoruz ne yazık ki.
Çünkü onların bir sistemi var. O sistem içinde her şey tıkır tıkır ilerliyor.
Doğrudur. <laughs> Çok da eleştirmek istemiyorum.
Peki o zaman şöyle söyleyeyim.
Tepkileri çok fazla üstüme almak istemiyorum.
Şimdi bu mobbingle ilgili ya da bütün detayları anlatan briefinglerin ya da brieflerin verilmesi A. Patrona mı verilmeli? B. İnsan kaynaklarına mı verilmeli? C. Çalışanlara mı verilmeli?
Öncelikle tepeden başlaması gerekiyor. Tepeden, şöyle söyleyeyim.
Yani bir adalet sistemi var. Bu adalet sisteminin uygulanması, yasalara göre uygulanması ve bunun izah edilmesi önce patronajdan başlıyor.
Hı hı. Evet, çünkü şöyle aktarayım. Yine somut bir örnekten yola çıkacağım. Performans değerlendirme süreçlerinde baktığımızda yıllık şirketlerin hedefleri belirlenirken tepeden başlayıp alta doğru iner kırılımlar halinde.
Bu bağlamda değerlendireceğim yine. Bu bilincin de dediğim gibi öncelikle tepeden başlaması gerekiyor. Ondan sonrasında aşağıya doğru inmesi gerekiyor. Çünkü bunları öğretecek kişiler tepedekiler. Biz şunu diyoruz, sadece insan kaynakları departmanındaki yöneticiler İK'cı değil. Her bir yönetici insan kaynakları yöneticisi.
Elbette.
Şirketin sahibi de insan kaynakları yöneticisi. Bir pırlanta şirketinden bahsedeceğim. Değerli board member'ı, yani yönetim kurulu başkanı, hani reklam olur diye ismini vermek istemiyorum. Fakat çok kıymetlidir benim için. O firmada insan kaynakları departmanı yok bakın. Çok enteresan bir case study'dir.
Neden? Neden mesela?
Yönetim kurulu başkanı kendisi kolları sıvayıp sahaya iniyor. Ve dokunuyor çalışanına. Bu o kadar kıymetli ki bakın.
Bakın ben size bir istisna söyleyeyim. Ömer Koç.
Evet, evet, evet.
Onun mesela anlatırlar bana. Ben tanımam kendisini. Ali Koç'u bilirim Fenerbahçe başkanlığından. Geçmişten de bilirim. Ama Ömer Koç için mesela o İngiltere'de yaşamış, İngiltere'de hala evleri olan, düzeni kurulu düzeni olan ama İstanbul'da Koç Holding'in başında olan kişi çaycıyla muhabbet ediyor, sohbet ediyor.
Hı hı.
Hatta diyor ki onun çay ocağında ya buraya bir tablo lazım diyor. Tablo getirip astırıyor filan. Şimdi çaycıyı küçümsediğimizden değil, hiç alakası yok.
Estağfurullah.
O grup içindeki çalışanlardan birisi çaycı.
Tabii ki bir ekip arkadaşı, bir ekip üyesi, ailenin üyesi.
Tabii ekip arkadaşı, yani o CEO'nun yardımcısı da ekip arkadaşı, çaycı da ekip arkadaşı. Ama oradaki temas alçak gönüllülükten kaynaklanıyor.
Mütevazilik, evet. Kendini bilmekten bahsediyoruz aslında.
Ya da insani ilişkilerden bahsediyoruz.
Yine o noktaya geliyoruz. Tabii, tabii, tabii. Şöyle aktarayım. Biz Türk toplumu olarak değerlendirdiğimizde her ne kadar ben ayrıca Kuzey Makedonya vatandaşıyım desem de burada yetiştim, büyüdüm. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Biz sıcak teması seviyoruz. İnsana dokunmamız gerekiyor. Ve benim yine çalıştığım şirketlerden bir tanesinin genel müdürü şunu demişti. Sen şayet güvenlik görevlinin ailesinin içinde ne sıkıntısı var? Bunu bilmiyorsan, onun derdiyle dertlenmiyorsan o zaman senden bir iyi yönetici olmaz Şeyda demişti. Ben bu düsturla yetiştim, bu öğretiyle aslında deneyim sahibi oldum diyebilirim size.
Yani biraz insan kaynaklarında çalışan insanların tıpkı patronaj gibi ya da ara yöneticiler gibi psikolojiden, psikiyatriden
Tabii ki.
anlaması gerekiyor ve insan hallerinden anlaması ve olgunlaşması gerekiyor.
Doğru.
Mesela Afrika toplumlarında selamlaşmak nasıldır biliyor musunuz?
Buyurun.
Karşı tarafa elini uzatır, göğsüne dokunur. Bu göğsüne dokunduğu zaman temastır.
Çok kıymetli.
Diyor ki benim vücudumdaki frekans sana geçiyor ama elimde uzatıyorum, sakın fazla da yaklaşma. Bu kadar. Mesafem bu kadar.
Evet. Konfor alanını da belirliyor orada.
Evet, evet. Orada da onu belirliyor. Mesela Confucius'un gene bir lafı var. Ona mal edilen bir laf.
Dokunmak sevmektir diyor.
Ne kadar güzel ifade etmiş.
Evet. Çünkü orada bir alışveriş var. Vücudunuzdaki bilmediğinizde de adını koymadığınız bir elektriksel akım karşı tarafa gidiyor. Ve karşı taraftaki de akım da size geliyor. Onlar bir yerlerde buluşuyorlar ve o buluşmalarda bir şeyler, bir sonuçlar ortaya çıkıyor. Peki, programımızın sonuna doğru geliyoruz. Bize söylemek istediğiniz, vermek istediğiniz mesajları anlatır mısınız, söyler misiniz?
Tabii ki Savaş Bey. Şöyle özetlemek istiyorum. Aslında insanlara baktığımızda, değerlendirdiğimizde gerçeğe karşı kör olduklarını görüyoruz, gözlemliyoruz. Sadece istediklerini görüyorlar. Bakmak ve görmek arasında çok büyük farklılık var. Bakarız ama göremeyiz. Hani şöyle söyleyeyim. Leyla ile Mecnun hikayesi vardır ya, hocası Mecnun'a demiş ki, ya Mecnun demiş, senin bu aşık olduğun Leyla demiş, o kadar çöllere düştüğün, deli divane olduğun Leyla demiş, çok da güzel bir kadın değil ki. O da demiş ki, ey üstadım, hocam demiş, keşke benim gözlerimi size verebilsem de o gözlerle görebilseniz.
Evet.
Farz-ı misal ez cümle şöyle aktarayım. Aslında zihinlerimizin hapishanesinde tutsağız biz. Bu nedenle de tek yapmamız gereken bakış açımızı değiştirebilmek. Böylelikle her şeyi de o zaman çok daha basit hale getireceğiz diye düşünüyorum.
Hayata, her şeye. Peki, bunun içinde sevgi nerede, hoşgörü nerede, empati nerede?
Bu bizim özümüzde var. Bu şekilde yaratılmışız.
Evet.
İnanç sistemimiz bakın her ne olursa olsun. İster Allah deyin, ister Tanrı deyin. Bütün dinlerin birleşiminde aslında insanı sevmekten geçiyor, hoşgörüden geçiyor, empati kurmaktan geçiyor. Ben kendimi şöyle söyleyeyim, empat olduğumu düşünüyorum. Bu bağlamda birçok arkadaşım da bu konuda beni destekliyorlar. Bu şekilde değerlendiriyorlar sağ olsunlar. Ama biz beşeriz, insanız, beşeriz, şaşarız.
Şaşarız diyorsunuz.
<laughs> Bu şekilde Savaş Bey.
Sürçülisan ettikse affola deriz diyorsunuz değil mi?
Affola. <laughs> Eyvallah.
<laughs>
Biliyorsunuz eyvallah'ın da ben çok kullanırım. Bana bazıları diyor ki ya Şeyda eyvallah erkekler kullanırlar. Orada da bir cinsiyet ayrımına giriyorlar. Halbuki haktan aldık, hakla kabul ettik demektir eyvallah.
Evet, evet, doğru, doğru. Aslında tabii öğrencilerimiz kelimesel anlamda da bütünsel anlamda o kadar çok şey var ki yani işte bu kültür zenginliğiyle bağlantılı, okumakla bağlantılı, araştırmakla bağlantılı. Yani hangi yaşta olursan olun. Bakın ben 65 yaşında bir adamım.
<laughs> Maşallah hiç göstermiyorsunuz, nazarım değmesin.
Ben mesela şeyi arıyorum, araştırıyorum. Kozmosu araştırıyorum. Mikro ve makro kozmosu. Kuarkları araştırıyorum. Yani atomdan daha küçük parçaları araştırıyorum. Şimdi bu soruyorum kendi kendime. Niye diyorum?
Araştırmak, öğrenmek çok büyük bir lütuf, biliyor musunuz? İnsanoğluna verilmiş çok büyük lütuf.
Tabii hamız, pişmedik, olmadık. Ben hani çok kitap okuyorum, çok okudum. İşte üniversite, yüksek lisans, onun üstüne daha birçok şey okudum ama dediğim gibi ben hala pişmedim diyorum. Bırakın olmayı.
Hamdım, piştim, eridim.
<laughs> Evet, evet.
Fi ma fi, Mevlana.
Mevlana.
Peki. Peki, çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum bu kıymetli sohbetiniz için.
Her zaman bekleriz.
Sağ olun, ben onur duydum gerçekten sizin gibi değerli bir üstadla bir arada olmaktan. Var olun, sağ olun.
Yolunuz açık olsun. Küllerinden Doğan Işık. Sevgili seyirciler, Küllerinden Doğan Işık. Ve iş yaşantısındaki hemen hemen herkesin okuması gereken kitap. Bu bir kitap reklamı değil. Kitap reklamı da olsa çok önemli. Çünkü kitapları desteklememiz lazım. Okumayı desteklememiz lazım. Tiyatroyu desteklememiz lazım. Sinemayı desteklememiz lazım. Çünkü bu değerleri kaybedersek, dijitalleşirsek, belki dijitalde çok şey öğrenebilirsiniz. Yapay zekalar var. Yapay zekalardan bahsetmedik hiç. Sizin adınıza birileri her şeyi düşünebilir, verileri de toparlayabilir. Ama insanoğlu vazgeçilmezdir. İnsanoğlunun beyni, birikimleri vazgeçilmezdir. Bunlardan kopmayın. Çünkü siz kendi adınıza karar verin. Başkaları sizin adınıza karar verebilir, makine de karar verebilir. Ama o size ait olmaz, başkasına ait olur. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun.
Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.